Gel, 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 gel. Gel, gel. Bu işlerden hiçbir malumatım, haberim yok. 15 yıldır sürekli mahkemelere ayda 3 mahkeme, 2 mahkeme, 3 mahkemeye çıkıyorum. Abdül yol parasını da minibüsçü beni bedava götürüp getiriyor. Bu çevre minibüsçüler hepsi tanıdı. Abi hayali şirketler kurmuşlar üzerime. Kimin kurduğunu da bilmiyorum. Kimin ne yaptığını da bilmiyorum.
Hangi şehirlerde kurulmuş?
Karadeniz Ereğli, Kayseri, Ankara, İstanbul, Bursa, İzmir, Antep. Hiç hayatta görmediğim yerler. İsmini duydum. Kendilerini hiç görmemişim. Hakkımda şirketler kurulmuş, hep mahkemelere gide geri anam ağlamış. Çalışmışım, çocuğum özürlü, kızım bilmem ne. Avukatlara param yok, yazdıramayayım dilekçe zorla yalvar yakar yazdırıyorum. Kurtulmam istiyorum. Sigortamı istiyorum. Emekli olmamı istiyorum, haklarımı istiyorum. Kanser hastasıyım, yüksek şeker hastasıyım.
Tedavi de olamıyorsun.
Tedavi de olamıyorum, param yok, hastanelere gidip gelemiyorum. Yeşil kartımı da iptal ettiler, yok. Devletin hiçbir şeyinden faydalanamıyorum, yok.
2007'den beri biz babamızın davalarıyla uğraşıyoruz. Sürekli jandarmalar gelip babamı götürüyor. Mahkemeye çıkıyor, orada bırakıyorlar. Yol parası olmadığı için gelemiyordu. Biz buradan komşulardan para alıp gidip babamızı oradan getiriyorduk. Bir şey yapıyorduk. Ondan sonra sürekli yani ikinci ev adliyesiydi artık. Yani evden çok adliyeye gidiyordu. Sürekli mahkemelere gidiyor. 61 tane dava dosyası var. 61 tane dava dosyasına dilekçelerimizi çok zorluklarla yazıyorduk. Kimliğini kaybederek. Tek hatası bu. Kimliğini kaybetmiş. Ondan sonra mahkemeler, mahkeme süreçleri, hani sahte şirketler kurulduğunu anlamaya başladık. Ondan sonra elimizden geldikçe
Çözmeye çalışıyoruz.
çözmeye çalışıyoruz.
Şu an kaç tane dava var?
Ama şu anda 61 tane dava dosyası var.
Kaçı çözüldü?
14 tanesi şu anda halen de devam etmektedir. 14 tane dava, diğer dava dosyaları incelediğimiz zaman da kimin davalarda beraat edilmiş, kimi davalarda ise kapanmış. Kanser hastası da oldu 1,5 senedir. Hastaneye de götüremiyoruz. Tedavi de ettiremiyoruz. Ona da paramız yok artık. Gücümüz kalmadı. Tükendik, bittik.
Gidi gidi gidi. Gidi gel, gidi gel. Gel. Gidi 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 gidi.